Lerden Barış kazandı. <clears throat> Yeni gelen hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ünlem ekipman yazarak ulaşabilirsiniz ekipmanlarıma. Evet, BBL formalarına falan bakalım ya. Durun ben bir Twitter'ı açayım. Onlara bakacaktım. Kim paylaşmıştır? Ferit paylaşmıştır yani. Ferit. Ferit'ten bakalım. Ha. BBL Esports paylaşmış gerçi. Ben niye... Neyse tamam, sorun yok, bulduk, güzel. Let's go bakalım hadi formalara. Dur. Çok ses anneciğim. Bir an sağır oldum. New nickname tier bile abone olmuş efendim. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Üf. Allah! <laughs> Animasyon falan. Ne güzel yapmışlar videoyu bu arada ya. Bayağı güzel olmuş. Ben çok beğendim. Güzel. Güzel olmuş. Ha doğru, PUBG takımda kurdular değil mi? Bakalım hemen. Smash! Times kardeşim. Times kardeşim Smash. Güzel olmuş. Beğendim. Video çok güzel olmuş bu arada ya. Ben yani formadan çok videoyu beğenmiş <laughs> olabilirim. New nickname 5 kişiye sub gift demiş efendim. Teşekkür ediyorum. Elon Musk'a, Saymen'e, Yataka'ya.